Evet arkadaşlar, bugün size babamın çok güzel bir eserini tanıtmak istiyorum. Bakın, küçük bir soba istedim. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Anlatmam lazım. Şöyle bir boru. Zannedersem şurası 30, 30'a 30'luk bir saçla böyle küp şeklinde bir soba istedim. Küçük bahçede böyle kızartma, patates, balık kızartma vesaire bu tarz şeyleri yapabilmek için. Şimdi evet. Balığımız kızardı. Ezana da az kaldı. Şu anda iftara yetiştirmeye çalışıyorum bu arada. Balığı aldıktan sonra da çay koyacağım buraya. Biz iftarı açıp da yemeği yiyene kadar çay da kaynar diye düşünüyorum. Evet. Şu rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Tabiatın en güzel renklerinden birisi de burada işte. Çok güzel gerçekten de. Güzel oldu. Harika oldu. İlk defa denedim. Süper çekiyor. Babam sağ olsun. Yaptı gitti. Kendisi görmedi. Artık bu videoyu o da izler sizlerle birlikte. Şöyle sobamızı da sizlere bir göstereyim istedim. Şurada pişenleri buraya koydum. Evet. Evet. Çay suyumuz da geldi. Diğer büyük çaydanlığa demiştim ama yeter mi bu?
Yeter ya.
Ha, tamam. Tamam, dursun şimdi. Onu alınca ben koyarım. Yere koyuver. Herkese hayırlı iftarlar arkadaşlar. Hoşça kalın.